Şükretmeyi bilmiyorsunuz.
Sen Almanya'dan gelip şükredersin.
Evet, Almanya'dan geliyorum. Ben Almanya'dan da şu, burada olduğum için de şükrediyorum. Ben vatanım için parçalıyorum kendimi ya.
Ne yapıyorsun orada vatanın için ablacığım?
Ben Alman vatandaşıyım. Alman vatandaşıyım. Bir Gazze olayı oldu. Biz sokaklara çıktık. Burada biz ne McDonald's yapıyoruz, ne Coca-Cola kullanıyoruz, ne bir şey kullanıyoruz. Ben buralara bakıyorum. Burger King'ler dolu, McDonald's'ler dolu, kahve içme yerleri dolu. Bir kahve on bin T L, on, on bin, e, bir, bir, on bin T L, on T L, yedi, on bin T L. Siz gidiyorsunuz orada kahve içiyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki paramız yok. Yani olacak şey değil.
Almanya'dan gelip bana buranın güzellemesini yapman çok manidar ablacığım.
Benim Hayır, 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 hayır.
O zaman burada bunu yapıp İsrail'le ticaretine devam edenleri de eleştir bana.
Na, bir kesinlikle eleştiriyorum, tabii ki eleştiriyorum.
Kim ticarete devam eden?
Tabii eleştiriyorum.
Kimin gemileri?
Türkiye, onu demek istiyorum.
Kimin gemileri?
Türkiye'de de çoğunlukla var ya bak.
Kimin gemileri?
Yani tamam.
İsrail'le ticarete devam edenler kim?
Tamam ama biz onları görürsek, bak canım benim, biz onları zaten önümüze alırsak zaten yap, bir şey yapamayız.
Söyle bana ablacığım.
Biz kendimiz bir şeyler yapmaya çalışalım.
Yapamıyorsunuz. Neden Coca-Cola'ya teşvik vereni eleştirmiyorsunuz? Neden Starbucks şubelerini Türkiye'de izin verenleri eleştirmiyorsunuz mesela?
Eleştiriyoruz işte hepsi. Ama onlar onlar suçlu zaten. Ben bir şey demiyorum. Onlar suçlu.
Tamam.
Ama biz de teşvik olarak yine oralara gidiyoruz.
Ama sen ama sen dedin ki burada dedin geçinememenin tek sebebi şükretmemek.
Yani
Ablacığım şükredince para çoğalmıyor.
tamam, bakın nereden nereye geldiniz ama.
Bunu dine bağlamayın.
Nereden nereye geldiniz diyorum yani.
Nereye geldik ablacığım? Sen şükretmek
Vay, çok şey. Biz Almanya'da yaşıyoruz. Almanya olduğu yerde kaldı.
ne?
Bak çok şeyler.
Çok pardon. Nasıl kaldı?
Bak çok şeyler. Ay yok. Biz siz Almanya'dakiler Türkiye'yi kıskanıyorlar.
Yok.
Gerçekten kıskanıyorlar.
Biz geçen gün burada bir sürü bize gurbetçi denk geldi.
Şu yok.
Hepsi dedi ki gelenler yalan söylüyor. Almanya sizin neyinizi kıskanacak?
Yani niye Almanya Almanya bu buradaki yaşa hayır buradaki ekonomi e, tamam düşük olabilir.
Ben onların söylediğini söylüyorum.
Ben size hak veriyorum. Ama gerçekten biz de orada iki iş çalışıyoruz, üç iş çalışıyoruz ki geçinebilmemiz için.
Şimdi
Bak ben bir
Ablacığım senin
hanımefendi yanlış konuşuyor.
aylıkla,
senin buradaki bin euron kaç para yapıyor?
bak onu hesaplamayın. Bir
Neden hesap?
Bir dakika, bir dakika.
inan ki benim param da çabuk gidiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Ben hanımefendiyi eleştiriyorum. Bir dakika.
Ama ben de orada ona göre kira ödüyorum.
Bir şey söyleyeceğim, gideceğim.
Bak ben de orada bak kira ödüyorum.
Bir şey söyleyeceğim, gideceğim.
Bak bir
Bir
Aa abicim bir dakika, ben
dakika, bir dakika, bir dakika.
dakika, bir dakika ya.
Bak ben şu anda, bak ben şu anda Almanya, hayır Almanya'da bak o
Şimdi hanımefendi yanlış konuşuyor. Türkiye Almanya'ya ona katlar. Ya Almanya'ya ona katlar.
Almanya'da çocuğuna para veriyorlar.
Türkiye'nin ekonomisi güçlü.
Kira yardımı veriyorlar.
abicim bir dakika ben hanımefendiye bir
Burada ne bağırıyorsun sen?
Zaten bunun en büyük yanlışı
abicim bir dakika.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Türkiye'yi terk edip Almanya'ya gitmesi.
Ama herkes
Ha.
içimde olanı söylüyorum.
herkes konuş. Bak bebeği var
Ha, yalan
Yok yok
bir dakika.
söyleyen adam.
içinde yok canım, yok yok
Ha yok mu?
Alma
canım.
Herkes konuşun.
Yok ama bak e, size burada da içiyorlar.
Tabii kahvesine mi Hepsi size mi?
Bakın arkadaşlar, bak ben size gerçekten üzülüyorum.
Bana konuş ablacığım.
Üzülme, üzülmemek değil, tabii ki üzülüyoruz. Ama bak ben orada iki bin euro para kazanıyorum, tamam mı? Benim bin euro kiram var.
Tamam.
Ben de kira ödüyorum. bin euro.
Ama belli ki orada daha rahat
Buradaki adamın
Bak
geçiniyorsun ki bur
kirası kaç?
geçinmiyorum, bak anlatıyorum, bak dinle, bir dinle ama.
abicim bir dakika. Belli ki daha rahatsın ki buraya gelmiyorsun.
Bak canım beni bir dinle. Bak iki bin eurodan ben beş yüz euroda gelir giderlerim oluyor.
Dinliyorum ablacığım, buyur.
Araba sigortasıdır, telefon faturalarıdır, elektriktir, suyumdur, bunundur. Bana oradan beş yüz euro para kalıyor.
Tamam.
O beş yüz euro kaç haftalık biliyor musun? İn, ister inanın ister inanmayın. Bir haftayı zor geçiremiyorsun.
Buradakiler on bir bin dört yüz iki T L ile aynı şeyi yapmaya çalışıyor.
Ama bak anlatıyorum. Bak tamam biliyorum. Ama bak ben ama ondan kalmıyorum. Ben yanı başında iki iş çalışıyorum da.
Tamam.
İki işte çalışmasam buraya gelemem.
Tamam.
Nasıl zamanım var? Üç vardiya çalışıyorum. Sabah dört buçukta kalkıyorum. Üç, bak tamam ama hayır anlamadınız.
Türkiye'yi bırakıp Almanya'ya gitmen yanlış.
Oradaki kura, bak oradaki paralar.
Ama şükretmeye nasıl bağladık peki konuyu? Dedin ya şükredin dedin ya ablacığım, onu soruyorum.
Yani böyle biz var ya bak bizim var ya böyle bir dışarı gidip de bir kahve içecek lüksumuz yok.
Burada da yok.
İnan ki dört duvara ama dolu.
Sen o şükretme
Ab,
Dolu.
anamızı ağlattı.
ablacığım yabancılar onların çoğu işte. Senin gibi Almanya'dan gelenler bin do bin euro yok yok senin gibi Alman bak ablam senin gibi Almanya'dan gelen bin euroyu bozduruyor, otuz bin liraya burada bir hafta tatil yapıyor, onlar
Bilmiyorum dolu yani. Ben Zonguldak'a da gidiyorum. Zonguldak'a da gidiyorum. Zonguldak da dolu. Tamam canım.
Dolu da yani millet
dolduruyor burayı.
E yani bilmiyorum ya.
evinden çıkmasın mı dışarı?
Öyle bir sıkıntımız var işte.
Yani tamam. Yani bilmiyorum ya.
He? Hiç kimse bir yere çıkmasın.
Tamam çıksın.
Kahveye de mi git?
Ama
Bunu mu çok görüyorsun be? Ayıp ayıp.
Yok ablam. Hepsi
Almanya'da
ayıp
yabancılar.
sen ayıptır.
görmüyorum.
Senin konuştukların hepsi ayıp. Doğruyu konuşmuyorsun, yalan konuşuyorsun.
Abi ben hayır. Ben Türkiye'mi seviyorum ve buraya gelip de
Hepsi yalan. Ha, yalan konuşup da ne?
ben de seviyorum yani.
Türkiye'yi sevme, insanları da sev.
Vallahi yani ben aman aman
Türkiye'de şartlar iyiyse niye gittin Almanya'ya?
Ha. Ha.
Bu kadar insanlar on bin çıksın, ben sana yirmi bin veriyorum şimdi. Ben görevliyim bak, memurum. Sana yirmi bin veriyorum. Ha?
Abi sen ne dedin?
Deneyelim. Baksana.
Ablacığım istersen sana cevap ver.
Bak.
Dinlemek istersen yani.
Şükret dedin ya. Bu kadar kişiden beş bin lira çıksın. Ben sana yirmi bin veriyorum. Görevliyim.
Bir milyar çıksın ne
Çıkar ya.
Haydi.
beş milyar.
Çıkar ya.
Bir milyar
Çıksana abla.
Çıkmaz ablam, çıkmaz.
yirmi bini ben buna veriyorum.
Çıkmaz.
Haydi.
Tamam.
Ah keşke çıksa.
Tarikatlar besliyor sizi, çıkar.
Yok abi vallahi tarikatla
Amca öyle deme,
Ya bırak bırak
marikat
deme öyle.
gitti.
Abla Türkiye'yi terk etmekle yanlış yapıyor.
Onu başkasına söyle. Başkası.
ben de kazanıyorum yani hiç.
Allah daha çok versin ablacığım.
Amin cümlemizi.
Allah daha çok versin.
Kendi emeğinle çalışsan böyle konuşmazsın. Kendi emeğimle çalışayım diye. Kendi emeğiyle çalışsa böyle konuşmaz.
Ha, şükredin dedi de o yüzden insanlar tepki verdi.
Buradaki milleti seviyor. Heh.
Şimdi her Müslüman şükrettiğinde parası çoğalıyorsa koyalım paraları, şükredelim üstüne ya.
Hı. Şükür, şükürle para çoğalmıyor. Şükürle.
Ablacığım öyle deme bak. Her, herkes konuşur. Ben herkes fikrini söyleyebilir.
Şükürle para çoğalsa benim sülalem
Benim öyle bir şeyim yok.
Gelsin Türkiye'ye yerleşsin. Niye Türkiye'ye yerleşmiyor? Niye yurt dışında yaşıyor?
E, öyle, öyle sorduğumuzda da bizim orada bir düzenimiz var, bırakamayız diyorlar.
He, bir düzenimiz var. Düzenini bozsun gelsin, Türkiye çok güzel ya. Gelsin buraya.
Ama öyle deme. Herkes konuşur, herkes fikrini söyler canım.
Yani Türkiye'yi övüyor ya.
Biz şimdi o konuşsun bu konuşsun yapamam ben.
Yani Türkiye'yi çok övüyor ya, gelsin Türkiye'de otursun.
Siz geçinebiliyor musunuz ya da şükredince paranın çoğalacağına inanıyor musunuz?
Çoğalmıyor ki.
Denediniz mi ya da yani var mı böyle bir şey, biz öyle mi yapalım mesela?
Valla bilmiyorum da yani çoğalmıyor. Aynı. Emekli maaşı ne kadar? Yedi buçuk. Yedi buçuk.
yedi bin beş yüz.
Ha, aynı devam ediyoruz.
Geçinebiliyor musunuz?
Çok zor.
İnşallah düzeliriz o zaman. <laughs> Teşekkürler. Düzelir mi? Ya düzel.
Ya.
O da Avrupa benden benden. Hiçbir şey konuşmanı yok, konuşmasın konuşmasın.
Tamam, o da konuşsun.
Abi konuşma abicim.
Konuşma hakkı vermiyorum ona. Ha siz tam eşten onay çıkmadı, tamam. Ben karışmam o zaman eşten onay çıkmadıysa. Kime soralım? Gençler niye konuşmuyor ya? Konuşmuyor gençler. Soralım mı size? Bak gençlerin hiçbiri konuşmak istemiyor.
Bilgileri yok, bilgileri yok.
Abi ne bilgisi yok?
Vallahi yok.
Alıyorlar ya konuşunca.
Ne yok?
Cahil değil bu gençler ya.
Ne bilgileri şey?
Niye bilgisiz diyorsun ya?
Vallahi yok ya. Ezgi bak samimiyetimle söylüyorum.
Ben de gencim, otuz yaşındayım.
Hepsi cahil cahil.
Niye cahil diyorsun bize?
Hepsi akşama kadar kafede okey oynuyorlar. Tak tuk fayans düşüyorlar hepsi ya.
Ya değil. Allah Allah, niye cahil diyorsun bize?
Cahil ya.
E sizin kendini zeki sananların da cemaatlerde neler yaptığını görüyoruz.
Beni çekme.
Allah Allah diye ayak izi takip ediyorsunuz ya.
Okumuyorlar, okumuyorlar. Bak hocaların suçu yok. Emin ol, hocaların suçu yok.
Yapma abi, gençlere cahil falan demeyin. Cahil değiliz biz ya.
Hocaların suçu okumuyorlar. Vallahi okumuyorlar.
Siz de okumuyorsunuz.
Kim? Ben ilkokul mezunuyum bak.
Allah Allah.
Okudum ben.
Kur'an okusaydınız böyle olmazdık zaten ya.
Ne alakası var?
E dine geliyorsun ya sürekli.
Ben hayır hayır.
Cahil deme insanlara.
Oraya gelme. Ya okumuyorlar gençler. Bak gel ha oradalar. Okumuyorlar işte.
Okuyoruz. Gel. Okuyor musunuz gençler? Cahil misiniz? Hayır.
Bence değiliz de.
Ekonomiden memnun musunuz?
Tabii ki de hayır.
Ha? Cahil diyor, okumuyorlar diyor, bilmiyorlar diyor.
Abi ben şimdi okulda benim öğretmenim var. Kaç yaşında ve anlatamıyor. Ben ne yapayım şimdi? Ne öğreneyim ondan? Kendi ima- elimdekilerle bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Kaç yaşında adam? Senin yaşında bir adam ama senden de anlatamıyor yani belli. Şikayet ediyorsun, hiçbir şey olmuyor. Ben ne yapayım yani o öğretmenden? Ne anlayayım?
Sistemini eleştiriyor şu anda.